Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biraz düşük başlamadaki sebebim bugün 5 Şubat. Öncelikle Sergen Yalçın'ın kardeşi Gürsey Hoca'yı kaybettiğimiz bilgisi geldi. Allah'tan rahmet dileyelim, kendisine bir hastalıkla boğuşuyordu. Ve bugün aslında bundan tam 2 yıl önce 5 Şubat'ta uyuyup 6 Şubat'ta uyanamayan birçok insan oldu. Kendilerine de tekrardan Allah'tan rahmet dileyelim. Onlar da fiziken bir mağduriyetim olmasa da o depremi yaşayanlardan biri olarak da Allah bir daha hiç kimseye o günleri yaşatmasın diyeyim. Zaten sıkılgan bir ruh halinden geçiyoruz. O yüzden hemen enerjimi yükseltip güzel şeyler konuşmaya başlayalım istiyorum. Bugün ne konuşacağız? Hepimizin gerçekten çok sıkıldığı, geçmişi bir kenara bırakıp artık geleceği konuşmak istiyorum ben. Hem de gelecek dediğimde hani yarını konuşalım istemiyorum. Mayıs'ı konuşalım istiyorum. Hatta bu videonun başlığı muhtemelen siz izlerken Mayıs'a 6 kala olacak. Ya da Mayıs'ın gelişi Şubat'tan bellidir olacak. İkisinden birisi. Bugün Beşiktaş'ın geleceğini, Mayıs'ta neler olabileceğini, bu 6 günde kimlerin nasıl bir hazırlıkta olduğunu anlatmak istiyorum size. Öyle başlayalım. Videoyu şu şekilde ilerletmeyi düşünüyorum. Arada aklıma başka bir şey gelirse başka şekilde devam ederim muhtemelen ama Serdar Başkan'la başlıyoruz. Serdal Adalı ile başlıyoruz. Sonrasında da bu 6 günü biraz öncesine Serdal Adalı'nın henüz gerçekleşmemiş olan vaatlerini değinip sonrasında da bu 6 günden sonra 6 günde olacaklara göre neler olabilir, neler şekillenebilir, Mayıs'a kim ne hazırlık yapıyor, kimlerin şimdiden hazırlığı başladı, kimlerin troll üyeleri var. Bunlarla devam edelim istiyorum. Serdal Adalı konusunda 3 başlığa ayıracağım. Aslında bu başlıkların en büyüğü iletişimsizlik. Kimsenin başkanı görememesi henüz. Çok fazla bir açıklama bulamaması. Bir 3-4 dakikalık bir sahada konuşması vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de hocanın basın toplantısında gördük kendisini. Bunu konuşacağız. İletişimsizliğe dair iki örnek verip buradan iletişimsizlik konusunu genel anlamda kapatmış olacağım yani. Şöyle, Serdal Adalı'nın seçimde vaadi vardı. Önemli vaatlerden birisi bu kulüp artık normal gelirleriyle yetinemiyor. Buraya bir kaynak girdisi yapmamız lazım. Ekstra bunu yapmanın en kolay yollarından bir tanesi de emlak ve konut işi. Emlak ve konut işi. Bunu neden böyle bastırarak söylediğimi anlayan anlayacaktır diye devam ediyorum. Emlak ve konut işi yapmamız lazım. Bunun içinde bir arazi var. Ben geçeceğim. Bir önceki dönemimdeki başkanlığımda hatta orayla anlaşmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Tüm izinlerimizi de almıştık demişti. Hatta en çok üzüldüğüm şey başkanlık seçilemememden daha çok o projenin hayata geçmemesi demekti. Demişti. O proje hayata geçmeyecek arkadaşlar. Şu anda o projede gram Oynama yok. O proje durmuş durumda. Beşiktaş gereken itirazı yaptı ama burası maden bölgesi, burada konut dikemezsiniz cevabını aldı Beşiktaş. Bunu bilmiyorum. Çoğu kişi biliyorum. Ben bugün öğrendim. Paylaşmak istedim hemen. Yani bunu anlatabilirsiniz insanlara. Bu anlatılıyor mu? Anlatılmıyor. Şimdi yine seçim vaadinden birisi şuydu. Ya dedi işte keşke dedi hemen yarın seçim olsa başa gelsek, sorunları düzeltsek de şu hazırlık aşamamızı, 6 aylık hazırlık aşamasını çok çok iyi geçirsek. İşte bizim 70 küsür tane oyuncumuz var, havuzumuz var. Duyduk ki o gurbetçi oyunculardan çoğu Beşiktaş'a gelmek bile istemiyor. O gurbetçi oyunculardan Beşiktaş'a gelmek isteyen oyuncu sayısı çok az. Gelmek isteyenler de absürt rakamlar. O 70 kişiden. İki sponsorumuz var. Ceplerinden karşılayacaklar. İsterlerse isimlerini açıklarım. İki transferi onlar yapacak. Transferin bitimine 6 gün kaldı. 6 gün kalmasını şöyle açıklayabilirler. Transfer dönemi bitti Avrupa'da. Biz etraflıca toplayacağız. Anlatabilirler. Anlatsabilirler. Anlatsınlar lütfen. O yüzden diyorum iletişim konusu altında bunlarla beraber anlatmak istedim. Şimdi başkan profilinde ya bakın ben de şunun farkındayım. Ya zaman verin, yeni seçildi, şu oldu, bu oldu. Ben şunu bekliyorum. Ben burada bir şey söylersem bu söylemlerimin tutarlı olmasını beklerim. Ben bir hakemi eleştiriyorsam sahada bu hakem tutarlı olmadığı için eleştiririm. Tutarlılık bekliyorum. Verilen sözler var, yerine getirilmesini bekliyorum. Ha, yerine getiremeyebilirsin. Ben bu sözü verdim, yerine getiremiyorum dersin. Dürüstçe çıkarsın. Gerekli iletişim adımlarıyla beraber bunları anlatırsın. Eyvallah abi, elinden gelen bir şey yokmuş. İşte konut ve emlak yapacakken başka şeyler çıkmış karşısına dersin. Ama bunu anlatırsın bize. Biz de deriz ki tamam abi, adam elinden geleni yaptı en azından. En azından bizim için uğraştı ya. En azından bizim için uğraştı. Buna da şükür. Çok az uğraşılan bir camia olduğumuz için hani birileri bizim için bir şey yapmış, Allah razı olsun der, buna da şükür deriz hani. O yüzden bu iletişim kapsamını bu iki taraftan almak istedim. O yüzden de aslında bu söylemler var. Bu söylemler gerçeğe dönmedi. O yüzden de gerçekle ne kadar alakası var ve bu söylemlerin gerçeğe dönmemesi de kimleri kimleri arka planda sevindiriyor. Onlardan da bahsedeceğim. Yani burada bu söylemlerin eyleme geçmemesi aslında benim Serdal Adalı'ya bir eleştirim, kinim değil.
Çünkü bu olmadığı zaman istikrar sağlayamayacağız. Serdal Adalı şu anda bunları gerçekleştiremediği takdirde Mayıs'a daha önce yaşanmış temcit pilavı gibi önümüze gelecek adaylar çıkmak istiyor. Arka planda çalışıyorlar. Bir istikrar sağlayamıyoruz. Bak çok tatminkar sözler verdi. Tutamayacağım sözler vermedim dedi. Arazi işi gitti. İki transferi hala bekliyoruz. Forvet alacağım dedi. Forvet transferi düşünmüyor şu an Beşiktaş. Transferlere de birazdan ufak bir pencere açıp devam edeceğim. O yüzden de iletişim konusu en büyük sıkıntısı. Bu iki konuyu becerememiş olması da o yüzden işte Mayıs'a 6 kaldı. Bakalım ne olacak. Gelelim transfere. Şunu çok iyi hatırlıyorum. İlkokulda olabilirim. İlkokuldaki hocamın elinde bir gazete vardı. Enbiya hocam, ellerinden öperim buradan kendisinin. Hala iletişimimiz devam ediyor. Dünyalar tatlısı, iyisi bir insandır. Dedi ki işte bir gazete var. İşte foto maç yanlış hatırlamıyorsam. Makalele Beşiktaş'ta. Başlık bu. Çocuğuz tabii. Aha dedik Makalele Beşiktaş. Of kesin geliyor. Hemen geldi. Aha ya dün buradaydı ya. Hani öyle inanıyorsun ya çocukken. Dün buradaydı geldi. Ya o zaman kimse sana şeyi de anlatmıyor. Ya bu gazete satsın diye birileri bir yerlerinden bir şeyler uyduruyor işte. E sen de inan buna ki o gazeteyi al ki o gazeteyi oku. Hani seni de inandırsın. Bir yandan da hani olma ihtimali yoksa bile gıdıklasın seni biraz. Gıdıklasın yani. İçini gıcıklandırsın. Belki ya olursa ihtimaline bir kez daha tutun istiyor. Maalesef ya olursa ihtimaline bir kez daha tutunmak. Muhtemelen <laughs> Beşiktaş'ın her başkanlık seçimindeki Beşiktaş taraftarı. Şimdi gelelim transferlere. Şunu net söyleyebilirim ki Beşiktaş'ta şu an hali hazırda işte Sörloth'undan Torreira'sına, işte ne bileyim Onuachu'sundan şununa bununa, Cengiz hariç, maalesef Cengiz hariç. Konuşulan çoğu isim yalan dolan. Süreci başkanı kendisinin yönettiğini biliyorsunuz zaten. Ve dışarıya çok fazla bilgi sızmıyor. O yüzden de hani ben o çocukluk anısını neden anlattım? O Makalele ismini neden telaffuz ettim? Hani bu dönem işte Sörloth'un Atletico Madrid'den gelebileceğine inanan insanlar olabilir. Ve o insanların bir yerde umudu kırılır. Yapmayın bunu. Yazık günah insanlara. Ya yalan söylemeyin en azından. O yüzden ben bugün transferde hiçbir isim vermeyeceğim. Hiçbir isim bilmiyorum zaten. Kim bana niye bir isim söylesin? Ben bu ismi nasıl duyabilirim? Duyamam. Hani. O yüzden bir isim yok zaten bende. Ama nasıl bir transfer yapacaklarını anlatabilirim. Ya o yüzden piyasada duyduğunuz isimlere de lütfen inanmayın. Yani gelmeden bir gün önce falan duyarsanız anca. O yüzden Sörloth ismi falan bana gel, ya duyduğum ilk andan beri çok hayalci geliyor da inanan vardıysa da geçmiş olsun.
Beşiktaş scout transferi yapacak. Orada hemfikiriz. Ama bu yapılan transferler bana kalırsa, yani duyduğuma göre de çok fazla genç oyunculardan kurulu olmuyor. Beşiktaş hazır oyuncu alacak. Çok fazla gelişim açık oyuncu almayacak ve Beşiktaş kiralık oyuncu bakıyor. Kiralık oyuncu alacak. Ve baktığı oyuncular da şey değil, yani genç gelsin pişsin oyuncular olmayacak. Bir yere kadar kendini getirmiş oyuncular olacak. Yani şu 6 ayı biraz daha geçirelim transferleri yapılacak. Bir yandan yönetim şunu da düşünüyor olabilir. Abi ben burada geldim, paraları aldım, paraları harcadım. Mayıs'ta karşıma aday çıksa ne olacak deyip kiralık oyunculara da yöneldiğini söyleyebilir. O yüzden daha hazır oyuncular ve kiralık oyuncular gelecek. Takımdan 3 tane yabancı oyuncu gitti. Ndour gitti, Onana gitti, Musrati gitti. Musrati'yi çok arayacağız. Ve takımdan giden her oyuncunun formunun nasıl yükseldiğini maalesef kendi gözlerimize göreceğiz. Yani ben Amir geri gelsin de istiyorum bu arada. Muhtemelen 3 yabancı gelmeyecek ama 2 yabancı getirirlerse de Rıdvan Yılmaz gelebilir. Onu da çok fazla istiyorlarmış. İsim olarak da Rıdvan Yılmaz söyleyeyim. Onunla da çok fazla para istiyorlarmış o tarafta da. Ben de onun gelmesini istemiyorum bu arada ama öyle bir durum var o tarafta da yani. Oyuncu olarak da daha fazla 3 oyuncu ki bunlarda forvet biraz daha geri planda kaldı. Öncelik sol bek ve sol ön oyuncusu. Dahlı kaçırdılar. Dahlı'da yaşadıklarını yaşamak istemedikleri için de transfer döneminin bitmesini beklemiş de olabilirler. O yüzden Santrfor transferi Beşiktaş'ta 4. öncelik falan şu anda. Önce kanatlar, bek ve kanatlar. O yüzden dördüncü bir oyuncunun gitmesi olabilir mi diye sorarsanız çok çok küçük bir ihtimalle Paulista gidebilirdi. O da yüksek ihtimalle takımda kaldı. Ama %1, %2 bile ihtimal soruyorsanız Paulista gidebilir. Ama %1, %2. Beşiktaş 3 yabancı oyuncu getirmez. Yerli takviyesi de yapacaktır. Ama oyuncular da çok geç, çok potansiyelli oyuncular beklemeyin. Beklemeyelim. Daha hazır oyuncular, daha kiralık oyuncular üzerinden gidecek. Ve Beşiktaş'ı Mayıs'ta biraz daha sağ salim yanaştıracak transferler yapılacaktır. Şimdi gelelim bu transferlerdeki yönetimin Twitter ayağına. Ya burada çok şey biliyorum ya. Twitter'a bile çok girmiyorum aslında da. Ya çok şey biliyorum diye hakem kesmeyeceğim. Ama benim gibi bir insanın bile hani Twitter'a 3-5 dakika girdikten sonra kimin neyi amaçladığını anlayabildiği bir yerde Abi Cengiz Ünder'de övmezsin be kardeşim be. Yani Cengiz Ünder de bir gelsin görelim, şöyle kanat böyle kanat. Yapmayın abicim. Ansu Fati övün, onu da yapmayın yani. Yapmayın bunları. Neden yapıyorsunuz ki? Abi ya ne kadar para alırsan al, bana bir para versin Cengiz Ünder öv desin. Övemem. Övemem. Nasıl öveyim ben Cengiz Ünder'i? Ne yapayım? Adam bilmem kaç yıldır top oynamıyor. Son oynadığı maç İstanbulspor maçı 4 attı. Ondan sonra yok adam piyasada yok. Bir sürü konuşulan dedikodu şu bu. Özel hayatıyla ilgili. Gerek var mı? Bir de bir ara şey düşündüm bu arada, hani bir tane short yapayım da. Merhaba. Hani kariyerin ileri gitmiyor mu? Sakatlıklardan kurtulamıyor musun? Abi Beşiktaş var gel. Pjanic, Alex Teixeira, Cengiz Ünder, Ansu Fati, Delali. Sayalım mı daha? Aha. Yazık Beşiktaş'ıma yazık. Şu övülen isimlere bak. Cengiz Ünder, Ansu Fati övülüyor. Neyse. Şimdi gelelim başkan adaylarına. Yani yönetimin bir ayağının da Twitter'da olduğu gerçeği de beni rahatsız eden gerçeklerden biri açıkçası. Neden Mayıs'a 6 kala diyorum? Çünkü şu an herkes, isim isim de bahsedeceğim. Şu an herkes Mayıs'ı beklemiyor aslında. Şu an herkes transfer döneminin kapanmasını bekliyor Beşiktaş'ta. Ve bunu bekleyenler de rakip takımlar değil ha. Onlar seninle uğraşmayı zaten bıraktı. Kendi içinde. Kimler bunlar? Fikret Orman, Emre Kocadağ, hatta Hüseyin Yücel. Serdal Adalı bu 6 günde bir şey yapamasın. Transfer yapamasın. İbre biraz daha Serdal Adalı lehine dönmesini bekleyen iki kişi var. Bir tanesi Emre Kocadağ. Emre Kocadağ yaklaşık 2800 tane troll oyu olduğu söyleniyor bu arada. Yani isimsiz, imzasız onun döneminde kulübe yapılan üyeliklerdekilerden bahsediyorum. Orada Emre Kocadağ şunu biliyor. Sandıkta bir karşılığı yok Emre Kocadağ. Serdal Adalı'nın da Ahmet Nur Çebi ile arası iyi olduğu için o ara iyilik devam ettiği sürece de Ahmet Nur Çebi'yi karşısına alıp aday olamayacağı için de şu anda şeyi bekliyor. Serdal Adalı tökezlesin. Serdal Adalı'ya olan baskı artsın. Ben de başkan adayı olayım. Hani burada bir abimin verdiği örnekle devam edeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu terlik benzetmesi yapacağım. Yapmasam mıydım acaba? İşte orada dağıldım o benzetmeden sonra. İşte hani ya kim çıkarsa çıksın işte tepki oylarını alırım ben seçilirim gibi bir düşünceyle Emre Kocadağ başkan adaylığını kovalıyor.
Bu arada yönetim listesini oluşturmaya bile başlamış. Yani öyle kovalıyor. Bu yönetimden de o yönetimin içine girecek yöneticiler olabilir. Bu da soru işareti. Hüseyin Yücel aynı ortam koklamasına devam ediyor. Yine tepki oylarıyla başkan seçilebilirim ümidini koruyor bence. Ve bu yönetimin ayağını şey yapmasını istiyorlar. Toparlamasını istiyorlar ki transfer de yapamasınlar. Her şey daha da kötüye gitsin ve Mayıs'ta bize başkanlık yolu açılsın diye. Hani dedim ya en başta Serdal Adalı'ya kızma sebeplerimden bir tanesi de bu. Abi sen yapmadığın sürece istikrar denen bir şey yaşayamayacağız. Ve temcit pilavı gibi öncesinde başaramamış, başaramamanın da ötesinde kötü kötü izler bırakmış insanlar tekrar tekrar gelip tekrar tekrar deneyip can sıkmaya, moral bozmaya, Beşiktaş'ta başka çıkış yolu yok mu diye milletin umutsuzluğa sokmaya devam edecekler. Şimdi gelelim. Hüseyin Yücel de böyle. Fikret Orman'a. Fikret Orman paralar nerede? Paralar nerede? Oradan şu an hani böyle omuzlarda başkan adayı olsa omuzlarda taşınıp gelir kulübe. Ama gelmez. Çünkü o kadar fazla paralı başkan ihtiyacı var ki şu an Beşiktaş'ın. O kadar fazla sıcak paraya ihtiyacı var ki. Ve o sıcak para Fikret Orman'da yok. Fikret Orman'a o sıcak parayı verecek sponsor da çok yok gibi. Rahmi Baba'dan başka. Ne oldu, ne kaldı geriye? Bir finans fonu. Fikret Orman görüşüyor. Diyor ki bizi Bankalar Birliği'nden çıkartsın. Benzer bir anlaşmayla bize nakit akışı sağlayın. Benzer bir anlaşmayla biz size o borcu ödeyelim. Yani şey diyor hani ya arkadaşlar ben gider ayak başkanlığı bırakırken sizi böyle bir anlaşmanın ortasına dahil ettim. Sonra siz gelirinizin bilmem kaç katı vergi ödemeye devam ettiniz. Şimdi geliyorum tekrar. Omuzlarda geliyorum. Sıcak para bulmuş geliyorum. Bankalar Birliği'nden çıkıyorum. Fona borçlanıyorum diyor. Bir de öyle bir durum var orada. Hani o da ya Fikret Orman sıcak para bulduğu anda ya da paralı başkanlar bu Serdal Adalı yönetimi de dahil borcu ödedikten sonra biraz daha deniz biraz daha maddi olarak durulduktan sonra devam edebilirler sanki. Fikret Orman o zaman gelebilir gibi duruyor. Bendeki bilgiler bunlar arkadaşlar. Bakalım görelim ne olacak. Bakalım görelim Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler demişler. Bakalım görelim.
Fazla samimi <laughs> oldu herhalde bu da. Elimden geldiğince yavaş konuşmaya çalıştım. Duyduğum bilgileri aktarmaya çalıştım. Tekrardan bu bilgileri veren kişiye de çok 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 teşekkür ederim. Sordum ona, paylaşabilir miyim dedim. Paylaşabilirsin dedi. Teşekkür ederim. Bu bir yönetici değil arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Benim öyle tanıdıklarım var. Ben Adana'dan nereden bulayım oradaki yöneticiyi, değil mi? Evet, evet, Serdal Adalı da Adana'da da. Yok, öyle bir yönetici değil yani, aman aman. Böyle sevdiğim bir abim. Yani kulüpte resmi bir görevi yok yani. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu değişik bir video oldu. Hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum. Konuşuruz altta. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.